Herkese tekrardan merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebru. Bugün biz bu Melek'le marketten çıkıyoruz. <laughs> Evet, onu aldı.
Bebek.
Şimdi okula geldik. Biz biraz erken geldik diye marketleri dolaştık. Sabah benim bir e, doktor randevum vardı. Bugün Serhat'ın doğum gününü kutlayacağız.
Anne şu
Ve pasta siparişi verdim. Bütün arkadaşlarını çağırdım. Lojmana gideceğiz. Orada kutlayacağız. Böyle arkadaşı çağırıyormuş gibi e, olacak. İnşallah güzel geçecek. E, hepsini sizlere çekmek istiyorum.
Anne.
Bir anı biriktirelim diye.
Anne. İnşallah güzel çiçek anne.
Evet, yirmi dokuz yaşına giriyor. <laughs> Pastayı hep düşünmüştük işte o otuz yokum ama yirmi dokuz varım diye. Böyle yazılı bir pasta yaptırıyorum. Onu da arkadaşımız alıp gelecek. Ee, işte bizi davet edecekler. Biz de oraya gideceğiz gibi olacak. İnşallah her şey güzel olur. İnşallah anlamaz. Ee, böyle kutlamalar çok güzel oluyor. Şimdi dışarıda sesim biraz kısık geliyordur. İlerleyen dakikalarda görüşürüz. Şimdi biz okula erken geldik. Aldığımız oyuncağı açacağız. Gel.
Ne gördüm?
Melek. <gasps> Deniz yıldızı. Çok güzel anneciğim.
Çok güzel.
Çok güzel.
Yok ben böyle
Melek ışığını yak bakalım. Ayağını yere vur. Oo. <laughs> Sen çekmeye başlıyorsun zaten. Melek götürme, tamam mı? Babayla beraber.
Evet.
Geliyor. Melek buraya gel. Melek buraya gel. Ya.
Hadi ya.
Geçebilirsin. Melek dur dur. Geri sonra.
Anne.
Hadi sen de buraya dur. Eline dikkat et.
Korkuyorum ben.
Kim yandı? Yan çek Dilara. Dilara önden gidiyor. Tamam.
Hemen yaptılar size, çıkın.
İyi ki doğdun Serhat. İyi ki doğdun Serhat. İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Bu, bu yazıyı yazacağını biliyorum, biliyorum, biliyor musun?
Ne yazmış ne?
Yokum ama yirmi dokuz varım.
Gel Melek.
Melek üfleyecek.
Hilal, Hilal de gelecek.
Şu yavrucak üflesin, getirin de Allah aşkına.
Zaten o bir şeyler yapmış.
Ne ara yedin sen? Yedin mi?
Önce bir fotoğraf.
Şey video çekiyorum.
Video mu? Tamam.
Tamam, bir bakın, fotoğraf da çekeyim hemen karşınızda.
Tamam, gel hayatım.
Ebru.
Yok. Dilara'nın.
Bakın. Çektim. Melek. Melek.
Heh, heh.
Mavi mavi.
E, şovlu yapayım mı şöyle?
Tamam. Video çekiyorum.
Hadi, hadi üfle bakalım. Hepinize teşekkür ederim valla.
Nice güzel yaşların olsun.
Yeter mi lan? Yeter mi?
He, yeter.
Ha.
Bu, bu yazıyı yazacağını biliyorum, biliyorum, biliyor musun?
otuz yokum ama yirmi dokuz varım.
Gel Melek.
Melek üfleyecek. Şu çantayı şuradan çekebilir miyiz?
Şu yavrucak üflesin, getirin de.
Dudağı mavi olmuş.
Zaten o bir şey
Şey video çekiyorum.
Arada çekeyim.
Tamam, bir bakın, fotoğraf da çekeyim hemen karşınızda. Ebru.
Yok. Dilara'nın.
Bakın. Çektim.
Sen göster Hilal'i.
Şimdi ben oradan sana
Şey yapsana şöyle yerken herkes bir yere şöyle bıraksın.
Aşkım ye bakayım. Ye bakayım pastandan.
Kamera gelecek ya sana, geri bırakacağım böyle.
<laughs> Düğünde, düğündeki gibi.
Tamam sen gel.
Tamam.
Yemem lazım. Çok fena yiyorum.
Oğlum bırakacağım.